Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün tek tek hepsi yazılsın lütfen. Ama kaçıranlar üzülmesin, öğleden sonra Facebook sayfamızda var. Yine de canlı canlı takip etmek bence o motivasyonu arttırmak için çok daha önemli. Çünkü her yer diyet listesi dolu. Peki her yer diyet listesi dolu da niye hala bütün dünya şişmanlıyor? Niye hiçbir diyet listesi size çözüm olamıyor? Çünkü önemli olan sizin içinizdeki motivasyonu keşfetmeniz. Şimdi bana geliyor bazı danışanlarım, diyor ki Dilara, Ahmet'e gittim, Mehmet'e gittim, Ayşe'ye gittim, Fatma'ya gittim, olmadı. Bir de sana geldim. Ben ne diyorum onlara? Değişmesi gereken diyetisyen mi? Değişmesi gereken kim? Kim değişmesi gereken? Evet, stüdyodaki konuğum bizler diyor ve değişmesi gereken burası. Yani düşünce biçimi, değişmesi gereken bu. Tabii ki bu anlamda biz size rehberlik ediyoruz ama gerçek diyetisyene gitmeniz kaydıyla. Çünkü kilo kaybedeceğim diye sağlığınızı kaybedebilirsiniz, aman dikkat. Peki, o zaman diyetisyene gidip kilo verdikten sonra niye geri alınıyor bu kilolar? Çünkü eğer motivasyon kaynağınız sadece diyetisyen olursa siz bağımlı motivasyon gerçekleştiriyorsunuz. Yani diyetisyene bağımlısınız. Kendi motivasyonunuzu bulamamışsınız. Ama kendi motivasyonunuzu keşfettiğiniz anda inanın hiçbir şey sizi durduramıyor. Nasıl mı keşfedeceksiniz kendi motivasyonunuzu? Alın yine elinize bir kağıt kalem. Neden kilo vermek istiyorsunuz? Kilo verirseniz nelerin değişeceğini düşünüyorsunuz? Bunları bir en az 10 madde çıkarmaya çalışın. Bir bakın bakalım. Kilo verme amacınız ne? Kimin için kilo vermek istiyorsunuz? O maddeleri gözden geçirirken bir görün. Kendiniz için mi kilo vermek istiyorsunuz? Eşiniz için mi kilo vermek istiyorsunuz? Çocuğunuz için mi yoksa sağlığınız için mi? Kendiniz ve sağlığınızla ilgili hedefleri ayırın. Asıl hedefler onlar çünkü. Sonra başka bir sayfa açın. Bu sayfaya da diyeti yaparken en çok nerede zorlandığınızı yazın. Mahrumiyet duygusu mu? Yasakların sizi zorlaması mı? Ya da sosyal çevre etrafınızın baskısı mı? Bunları yazın. Efendim, etraf diyet yapan insanlara inanılmaz bir baskı uyguluyor. Söylemeyin o zaman diyette olduğunuzu. Ay, bugünlük doydum. Ay gelmeden önce de yemiştim. Bu kadarı bana yeter gibi pembe yalanlarla bir kere etraftan diyet yaptığınızı saklamanızda hiçbir problem yok. Çünkü hem bazen yoldan çıkarıyorlar, bazen de diyorlar ki sen diyetteydin, niye bunu yiyorsun? Sana ne? Belki diyetisyenin bana bunu verdi. Değil mi? Kendi kendinize yönetmeye çalışın. Gelelim pazartesi, perşembe olayına, sonra hemen vereceğim. Tek tek vereceğim diyet listesini.
Şimdi pazartesi diyete başlayanlar genelde birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün motivasyon şahane. Hiç kimse onları durduramıyor. Tamam mı? Çok sıkı diyete başlamış. Ama hafta sonuna doğru bu motivasyon birazcık solmaya başlıyor. Hafta sonu da genelde hepimizin böyle kendini biraz şımartmak istediği zamanlardır. Pazartesinden cumaya da motivasyon zaten azalmış. Hafta sonu o diyet bozulunca hemen en büyük düşmanlardan birisi bir tane atasözü sizi yoldan çıkarıyor. Nedir efendim bu atasözü? Battı balık yan gider. Battı balık yan gider deyip hafta sonu diyeti bozduktan sonra her şey tepe taklak oluyor. Oysa perşembe günü diyete başladığınızda ilk 3 gün motivasyonun en yüksek olduğu zaman ya, hafta sonunu atlattın mı evet diyorsun, ben bu işi yapabilirim. Evet, bu işi yapabilirsiniz. Hiç zor değil. Bugünkü 3 günlük liste örnek bir diyet. Sağlıklı bireyler için planladım. Size fikir vermesi açısından tabii ki en doğrusu bir diyetisyen eşliğinde yapıyor olmanız bunu. Sizinle birebir görüşerek. Ama ben sizi dediğim gibi biraz harekete geçirmek istedim. Hadi bu hafta çok yedim. Hafta sonunda şöyle bir kendime bir iyilik yapayım, diyete başlayayım diyenler için ilk günümüz ekrana gelsin yönetmenim. Bakalım diyetimizin birinci gününün sabahında ne varmış? Hemen ben de elime alıyorum zaten size anlatmak üzere. Hop. Sabah kahvaltısında bir dilim krakerimiz var. Bu tam buğday ekmeği de olabilir. Lor peynirimiz var. Bir avuç dedim. Böyle kocaman bir avuç. Çünkü lor peynirinin yağı az, tuzu az ve su oranı yüksek. O yüzden daha düşük kalorili. Domates, yeşil biber, maydanoz, bunlardan istediğiniz kadar tabağınızı doldurun. Serbestsiniz bu konuda. Evet, kahvaltımızı böyle yapıyoruz. Yanına şekersiz açık çay koyabilirsiniz. Ben kahvesiz yapamıyorum diyenler şekersiz kahve de alabilirler. Ama günde 2 kahveyi geçmiyoruz. Birinci günümüzün sabah kahvaltısı bu. Ara öğünü de kocaman bir bardak. Bardak ne kadar büyükse o kadar iyi. Hatta 2 bardak bile olabilir. Yaklaşık yarım litre tarçınlı, limonlu, naneli, ılık su, sıcak su içmenizi istiyorum. Sabah böyle başlıyoruz güne. Birinci günün kahvaltısı ve ara öğünü bu. Peki öğlen yemeği oldu. Öğlen ne yiyeceğiz? Efendim öğlen yemeğinde size birazdan Cem'le birlikte yapacağım omleti tavsiye ediyorum. Nedir o omletin içinde ne var? 4 tane yumurtanın beyazı, bir tane yumurtayı da tam koyacağız. Bunu güzelce çırpacağız, çırpacağız. Çırparken içine yulaf ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı yulafı, güzel bol maydanoz, Pul biber, kuru nane ne istiyorsanız bol baharatlı. Bu omlet iyice çırpıldıktan sonra tavamızda çevireceğiz. İki tarafını da pişireceğiz. Yanında kocaman bir salatayla öğlen yemeğiniz bu olacak. Buradaki karbonhidratınız yulaf olacak. Yulaf koyduğum için omlete yanında ekmek vermeyeceğim. Öğleden sonra saat böyle 4-5 civarı. İlla canımız bir şeyler ister ya, genelde de tatlı şeyler ister. Sizi çok iyi anlıyorum. O yüzden o tatlı arzunuzu da kesecek, o yönde de sizi tatmin edecek bir seçim yaptım sizin için. Muz. Hemen devamı gelsin lütfen ekrana da diyetimizin. Birinci günün öğleden sonrası. Evet, öğle yemeğini bitirdik. Öğleden sonrası yarım muz, 10 tane badem ve bir bardak kefir. Kefiri herkes içemiyor. Kefir içemeyenler bunun yerine ayran yapabilirler ya da bir bardak süt yapabilirler. İçine bol tarçın, belki azıcık kahve koyabilirler. Başka bir formül. Süt, muz ve badem var elimde, değil mi? Koyun bunları robota. Geçirin robottan. Hani belki bugünlerde çok duyuyorsunuz smoothie diye. Böyle muzlu süt gibi. İçine biraz da vanilya atın. Hepsini karıştırarak robottan geçirip kocaman tek bir bardak yapmak da mümkündür efendim. Kefirle de meyveleri robottan geçirince gayet güzel oluyor. Ve geldik ilk günümüzün akşamı. İlk günümüzün akşamında köfte yazdım size. Köftelerimizi ızgarada yapabilirsiniz. Fırında yapabilirsiniz. Ha ben bu köfteyi ızgara ve fırın çok kuru geliyor, yiyemiyorum diyenler bol domates sosuyla sulu ısıda da pişirebilirler. Yanında da salata benim tabağıma bu kadarcık sığdı. Siz bunun 2 katı, 3 katı salata yiyebilirsiniz. Ne kadar yağ koyacağız buna? Sevgili konuklar, stüdyo ne kadar yağ koyacağız buna? Evet, doğrudur. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı koyacağız. Böyle akşam yemeğini yedikten bir saat sonra da yine ara öğünümüz geliyor. 3 tane kuru kayısımız var ve yanında cevizimiz var. Sabahleyin yaptığımız tarçınlı sıcak su vardı ya, limonlu. Hani şuradaki. Bunu akşam yemeğinden sonra da için. Diyetin ilk 2-3 günü alışıksınız ya hani eskiden çok yemeğe, birazcık açlık hissedebilirsiniz. Sıcak su midede daha uzun süre kaldığı için midede doygunluk hissi oluşturacak. İşte o açlığınızı ilk 2-3 günde kesmesi için limon ve tarçınla birlikte o sıcaklık size yardım edecek efendim. İlk günümüzü tamamladık.
Sırada ikinci gün var. Ben her gün farklı kahvaltı yapılmasını öneriyorum. Hani böyle diyet yaparsınız yaparsınız da bir durur ya, bir kitlenir. Ay gitti gitti gitti, şu son 3-4 kilo bir türlü gitmedi diye. Biz buna inatçı dirençli kilo diyoruz. O inatçı kiloları yıkmak için her gün başka kahvaltı edin. Kahvaltıyı değiştirin, işe yaradığını göreceksiniz. Benim ikinci gün kahvaltım o yüzden farklı. Ne var ikinci günün kahvaltısında? Hemen o da ekrana gelsin lütfen. Yoğurt var. Yoğurdun içine greyfurt doğruyorum. Çörek otu koyuyorum ve keçi boynuzu unu ekliyorum. Güzel tarif. Hiç öyle ay bu nasıl olur acaba dediğinizi duyar gibiyim. Denemeden ön yargılı olmayın. Ha ben kivi koyamam yoğurdun içine, elma koyarım diyenler kabul. Yoğurdun içine ananas koyarım diyenler kabul. Keçi boynuzu yerine tarçın da olur ama orijinal formülü budur. Bir deneyiniz lütfen. İkinci günün sabah kahvaltısı da kaydedildi umarım. Ve devamındaki ara öğünüm yine sıcak, limonlu, tarçınlı, naneli su olacak ve öğlen yemeği. İkinci günün öğlen yemeğini birazdan yine mutfakta Cem'le beraber yapacağız. Sınırsız yiyeceğiniz bir şey yapacağız. İkinci günün öğlen yemeğe gelsin lütfen ekrana. İkinci gün mantar sote yapıyoruz. İstediğiniz kadar bol bol mantarı soğanla ve sebzelerle beraber soteleyeceğiz. Ama ben bununla tek başına doymam diyorsanız haklısınız. Doymazsınız. Yanına biraz karbonhidrat lazım. Ama doğru karbonhidrat lazım. Tam tahıl lazım. Onun da en güzeli bizim geleneksel bayıldığım bir şey benim bulgur. Bulgurlu bir salata yapacağız yanına. Bol mantar sote, bulgurlu salata da ikinci günümüzün öğlen yemeği olacak. Zorlanacağınızı düşünmüyorum. Aç kalmayacaksınız, merak etmeyin. Aç hissettiğiniz zaman bu tarçınlı limonlu sıcak suyun miktarını arttırın. Çünkü öğleden sonra zaten size keyifli bir şey hazırladım. Kuru meyveli yulaflı kurabiye. Geçtiğimiz haftalarda bunu yapmıştık biz İyi Yaşam Mutfağı'nda. Kaçırdınız mı? Üzülmeyin. Facebook sayfamızda ve Instagram'da bütün tariflerimiz var. Kuru meyveli yulaflı kurabiyeden öğleden sonra 2 tane yiyebilirsiniz. Güzel bitki çayıyla beraber. Hemen akşam yemeğine geçelim. Akşam yemeğimiz protein. Bir gün önce et yemiştik, köfte yemiştik. İkinci gün tavuk ya da balık tercih etmenizi istiyorum. Yine bunu anlattığım gibi domatesle, sebzelerle sulu ısıda pişirebilirsiniz. Fırın yapabilirsiniz. Izgara yapabilirsiniz. Teflonda yapabilirsiniz. Akşamınızda da protein var.
Tabii bunlarla birlikte bu sıcak suyu veriyorum ama normal suyu da oda ısısında ya da soğuk bu havada hani yavaş yavaş havalar ısınıyor ama yine de içmek isteyenler varsa siz suyu için de ister sıcak ister soğuk için bir hatırlatmada egzersizle ilgili bütün bunları yaparken ne olur haftada 3-4 gün 35-40 dakikalık aktiviteler yapmaya özen gösterin. Biz stüdyomuzda da spor yapıyoruz. Onların videolarını da koyuyoruz sosyal medya hesaplarımıza. Cem hemen orada, vallahi hayretler içindeyim. Bir daha yapar mısın? Yönetmenim Cem'i görür müsün? Cem squat yapıyor orada. Göreyim o squat'ı.
Tabii şöyle yapıyoruz.
Vallahi Cem kendini açtı, squat yapıyor yayında.
Bacaklar paralel. Şöyle olduğu gibi.
Öyle olduğu gibi, evet. <laughs> İşte budur.
Bacaklar paralel bakıyordu böyle ayaklar.
Aha, evet.
Böyle.
Omuz hizasında açıyorsun bacakları.
Tamam. Omuz hizasından. Tamam.
İyi yaşam böyle bir şey işte. Herkesi içine almaya yavaş yavaş. Cem çok zor bir vakaydı. Cem'e de bunu yaptırdım ya. Siz de hiçbir şey yapamam demeyin. Her şeyi yaparsınız. Yeter ki isteyin. Üçüncü güne geldik. Üçüncü günün kahvaltısı da hemen gelsin ekrana. O da değişik bir kahvaltı. Birinci gün peynirdi, ikinci gün yoğurttu. Üçüncü gün efendim benim çok sevdiğim, hiç yemekten bıkmadığım, her gün yiyebileceğim karışım bu. Haşlanmış yumurta, maydanoz, domates, biber. Haşlanmış yumurtayı, ay ben doymam bununla diyenlere hadi söylüyorum, 2 tane de yiyebilirsiniz. Problem değil, yumurtadan korkmuyoruz. Anne sütünden sonraki en değerli protein çünkü sabah kahvaltısındaki yumurta 2 tane de olabilir. Sizi çok tok tuttuğunu göreceksiniz. Güvenin bana. Hemen bunun ara öğünü yine tarçınlı limonlu sıcak su olarak geliyor. Ve öğlen yemeği. Öğlen yemeğinde sebze yaptık. Etsiz sebze türlüsü. Hangi sebzeleriniz varsa evde fasulye koyun, ıspanak koyun, brokoli, kabak, patlıcan, mevsime göre evde artmış sebzeler. Bütün bu sebzeleri et koymadan 1 kilo sebzeye 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı ile pişiriyorsunuz. Soğan, domates, sarımsak bol miktarda kullanalım. Yanında salata ve protein kaynağı olarak içine et koymadık ama yoğurtla destekliyoruz. Üçüncü günün öğlen yemeğini. Azıcık biraz kendimizi ödüllendirelim değil mi ama? Öğleden sonra ara öğünü ödüllü gelsin. Ödüllü gelsin. Üçüncü gün benim en sevdiğim liste, bak söyleyeyim, kendime göre yazdım. Sabahında yumurta Dilara klasiği, öğleden sonra simit peynir de Dilara klasiği. Ben haftada 2-3 gün öğleden sonra mutlaka simit peynir keyfi yapıyorum.
Haftada 1-2 günde sabah da bunu yapıyorum. Ama tabii ki spor da yapıyorum. Öğünlerimi de dengeliyorum. Sırlarımı da paylaşıyorum bak sizinle. Yarım simit efendim, 2 dilim ekmek. Sabahleyin ekmek vermemiştim. Öğlen de zaten sebze yoğurt yapmıştım. O yüzden kan şekeriniz, glikojen depolarınız öğleden sonra boşalır. Sabahtan beri çok karbonhidrat almadığınız için bu simit peynir ya da 2 dilim ekmeği yemelisiniz ki gece açlığı oluşmasın, canınız tatlı istemesin. Akşam yemeğinde yağ yakan lahana çorbamız var. Sınırsız, istediğiniz kadar içebileceğiniz. Yapmıştık yine bunu Cem'in mutfağında. Hatırlıyorsun değil mi Cem?
Evet.
Ne yapmıştık?
Lahana çorbası.
Yağ yakan lahana çorbası ve sınırsız istediğiniz kadar içebiliyordunuz bundan.
Ya Gökhan.
Biz bunu Emine ablaya rica ettik. Cem'e ve bana yardım ediyor, en büyük destekçilerimizden bir tanesi. O dedi ki Dilara'cığım ben bunu çorba gibi yapmadım, böyle yemek gibi bıraktım. Çok da iyi yapmış. Yemek gibi de kapuska gibi de yapabilirsiniz bunu. Bunun özelliği içinde bol kırmızı biber olması, hem kapya hem de pul biber. Niye? Çünkü yemeği ısıtıyor efendim. Çin tıbbına göre kırmızı biber ısıtınca daha iyi yağ yakıyormuş. Batı tıbbına göre de içinde kapsaisin var. O da metabolizmayı hızlandırıyor. Hem ikisini de beraber kullanmış oluyorum. Üçüncü günün gece ara öğünü elma ya da armut ya da kivi. Evdeki bir meyveyi üstüne ne serperek yiyoruz? Bol tarçınla yiyoruz ve bununla birlikte de limonlu sıcak suyumuzu yine gece öğünümüzün yanına koyuyoruz. Malzememiz bunlardı.